Ben girmem.
Bir dakika şimdi, bir dakika konuyu şimdi baştan alalım.
Bu ne olsun?
Senin.
Ben diyorum ki yarına okey oynayacağız. 4 kişi.
Tamam hadi hiç muhabbetini aç.
He.
Her kişi tek olacak, tamam mı? Her kişi tek.
He.
Kaybeden en son kişi. Fenerbahçe formasını ve yani düşman olduğu takımın formasını giyecek.
Evet.
Okey?
Bağıracak sonra.
Orada bir not yazacağız. O notu da güzelce okuyacak. Üç kağıdı bağıra bağıra güzelce üç kağıt yapmadan okuyacak.
Bağıra bağıra. Aha.
Tabii buna beyefendi İdris'in o küçük gözü yemiyor.
Korkak olan.
Bu şerefsizin yemiyor. <laughs> Kendine götürüyor.
Ben Yunan forması giyersen ben o
Oğlum yakışır şerefsiz
Tamam,
konuda iddiaya girmem.
sen.
forma işini geçelim. Hadi denize atlayalım.
Hiç girmem.
Denizden neden korkuyorsun? Tırsıyor musun?
Hayır, bence hiçbirisinden korkmuyor. Tamamıyla bahse
Cesaret.
Yok yok, yemin ederim denize, vallahi yemin ederim sana
girmekten korkuyor. Kendine güveniyor.
Heh.
denize
3 gündür Osman bitti.
He he.
atlamaktan korkuyorum hacı.
Neden korkuyorsun?
Ne yaparsın sen?
Akşam karanlıkta tırsıyorum kanka.
Ne yaparsın sen? Ne yaparsın?
Deniz anası mı çıkıyor gece?
Bir dakika. Okey. Tamam, bir
Vallahi tırsıyorum lan
Neden?
dakika, bir dakika, bir dakika.
akşam karanlıkta, bilmiyorum.
Ne yaparsın sen Idris?
Sen neyden korkmazsın peki?
Ne yaparsın?
Senin için uç nokta nedir onu söyle.
Neyden korkmadın?
Uç nokta senin için nedir?
Oğlum bana başka bir şey söyle yapayım.
Ne mesela? Ne?
Bakkaldan sakız almak mı?
Hayır hacı, öyle onlardan.
Sakıza mı oynayacak?
Kola?
Kola? Gazoz?
Oğlum onlar basit şeyler.
Ne mi ki? Ne?
Abi.
Basit olmayan ne var oğlum?
Senin için zor olan
Zor şeyi söyle.
Gidelim
nedir?
Kafayı kerkene vuralım.
şöyle, gidelim şöyle.
Senin zor olan ne?
Bir dakika, bir dakika. Kafayı kene vuralım.
Kanka sen deli misin? Senin zaten saçın yok geri zekalı.
Deliyim oğlum. Deliyim. Adamım var. Adamım var.
Adam Ben vururum lan.
Fark etsin oğlum, cesaret. Biz bu kadar iddialıyız oğlum.
Yok abi.
Niye yemiyor götün?
Tam sakallarını.
Yok.
Vallahi sakal da verirsin diyorsun.
Hayır. Hayır. Sakal bir şey değil ki. Sakal ben her gün keserim.
Ya bu ne biçim araba?
Yemiyorum.
Uç noktayı söyle, uç noktayı söyle. Uç noktayı söyle.
Ya oğlum girmeyin şuraya ya.
Kanka.
Gel ya çıkalım şuradan ya.
Beni
Yarın giyiyoruz, yarın giyiyoruz.
Ha?
Aşağı dedim oraya gidiyorsun. Kanka yarın buraya akşam geliriz ha.
Ya bırak şimdi onu, bırak. Şu muhabbeti bir noktayı koyalım şuna bir.
Konumuz bu değil. Konumuz bu değil.
Yapıyor musun yarın öyle bir şey?
Hacı ben yaparım her türlü iddiaya girerim de. Benim şimdi aşamayacağım sınır.
Her türlü iddiaya girelim. Bir de bak hala konuşurken tereddütte ya.
Her insan bak kanka her insanın aşamayacağı sınırları vardır.
Her türlü ne demek?
Neden?
Yok abiciğim,
Benim
Neden?
sınır değil. Sınır yok.
sınırım da odur.
Sınır yok.
Neden? Kendini aciz mi görüyorsun?
Aciz, korkak.
Ha?
Korkak.
Güvensiz mi görüyorsun? Kendine güvenemiyor musun? Kendine güvenemiyor musun?
Lan benim kendime güvendiğim kadar hiçbir şeye güvenmem oğlum.
Ya bu mu yani senin için kendine güvendiğin son nokta denize atlamak mı yani?
Ben kendime güvenirim.
Orada kalıyor mu? Nokta bitiyor mu onun?
Hacı bak güven bende kendime sonsuzdur.
Ne alaka? Ha.
Ben sana denize girerim dedim kanka. Girmem demedim ki.
Yok abiciğim, ben Deniz'i kabul etmiyorum. Ben de kabul etmiyorum Deniz'i. Madem öyle ben diyorum ki forma giyecek. Yarın o formayı giyecek.
Formaya yok mu abi? Ben söylüyorum. Ben formayı yok.
Yemiyor mu götüm? Ben yiyorum. Ben kaybedersem giyeceğim o formayı.
Yemiyor abi. Yemiyor. Yemiyor. Ben giymem formasını.
Götün yemiyor.
Yemiyor.
Götün yemiyor. Yemiyor değil mi?
Yemiyor. Ben Fener forması giymem arkadaş.
Niye oğlum? Hani sen kaybeden niye giymezsin oğlum?
Benim hayatta en büyük
Sen
Lan bir
tabularımdan biridir.
giymeyeceksin ki kaybeden giyecek.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen niye giyeceksin?
Kaybeden yiyecek, kaybeden yiyecek. Sen kaybedecek misin?
Kaybetme.
Kaybedenlerden misin?
<laughs> Hayır lan, ben kaybeden adam olur mu?
Ama haklı abi. 3 gündür oynamadık ki şeref.
Bu var ya, yemin ederim yarışa girmeden böyle kaybetmeyi gözüne almış.
Hayır oğlum, hiçbir zaman ben kaybetmiyorum.
İşte Osmanlı Devleti bunun gibi insanların zihniyeti yüzünden yemin ederim bunun gibi.
<laughs> Senin zihniyetini sikeyim ya.
Ondan sonra Osmanlı şeyi savunması yapar, milliyetçilik yapar. Yok biz şöyle dedik, böyle dedik.
Tamam hadi muhabbeti kapat tamam.
İşte bu korkaklıkla bu devlet bu hale geldi oğlum. Senin yüzünden parçalandık lan biz, senin gibiler yüzünden.
Ne güzel ya.
Adi herif.
Konum olsun.
Yaparım ederim desene.
Yok peki ben yapamayacağım şeyler için yaparım ederim demem.
Yapamayacağım şeyler için.
Benim
Senin yapamayacağın şey bu kadar basit mi yani, gidip denizden atlamak mı?
basit abi. Basit Fener formasını tam denize atlarım.
Yok. Ben kabul etmiyorum.
İskeleden denize atlamak mı?
Tamam.
Hayır ben kabul etmiyorum.
Ediyor moruk, dur ediyor. Allah'ını seversen dur.
Abi yok ben forma giydireceğim ona. Yemin ederim ben ona forma giydireceğim.
Allah'ını seversen.
Yok yok.
Dur dur.
Ben forma giymem.
Ben fırsatı yakalamışım.
Hacı yok yok.
Denize...
Yok tamam ben forma giymiyorum arkadaş.
Delikanlıca forma
Tamam ben kaybedenim bitti.
<laughs>
Hiç bu kadar. Hiç ben bugün okeyde size bastım mı bastım.
<laughs> İşte o yüzden götü
Bunun mutluluğu var.
Nerede bastı? Kim bastı?
Yarram PlayStation'da bugün sana
Osman bitti lan Osman.
Bunlar senin
5-3 çaktım 5-3.
Bütün
Sana geçen 7-3 bastım hacı.
Kim?
hepsi.
7-3 bastım geçen.
Geçen bir kez bak ondan önce 4-1
Geçen dediğin geçen seneydi lan.
Aa, hiç fark etmez. Geçen sene adam geri bir ay olmadı.
bastım, 5-3 bastım, bugün bir daha 5-2 bastım şeref.
Skorda kim önde? 5-4 öndeyim hacı. Ne konuşuyor?
Nasıl
Ne başın? Ne başın?
5-4 öndeyim.
Ne 5-4?
5-3'lü 5-4 oldu. Dün sen de penaltılarda yendim seni.
Şerefsiz. Ben bilmediğim halde beni yendin.
Hiç konuşma. Hiç konuşma. Bil ya da bilme arkadaş.
Bilmediğim halde.
Beni ilgilendirmez.
Bilmediğim
Ben de
Lan bir
zamanlarda beni yendin.
girmeyeceksin o zaman.
dakika bir dakika, adam 1,5 senedir bir fil 1,5 senedir bir fil oynuyor, tamam mı?
Bir tane
Aralıksız yani.
ya bir fili falan filan yok.
Ben geldim bir aydır oynuyorum. Bir aydır.
Hiç alakası yok.
Çocuk geldi bir aydır tuşlara basmayı bilmiyor lan.
Ama bu adamda play vardı zaten. Bir vardı, bir vardı.
Kur'an
Tuşlara basmayı bilmiyor.
Şerefsiz.
çarpsın sana al askere sor.
Tuşlara bas.
Ben getirdim.
Evdeyken yok muydu?
Hayır ben getirdim. Amerika'ya gittim.
Ya bırak ya.
Askere gittim pardon.
Lan geldiği zaman görmedin mi burada?
Sor. Sor.
Geldiği zaman, oynadığı zaman.
Sor.
Olabilir oğlum. Olabilir.
Adam tuşlara basma.
Sen de savunma taraflı konuşma bana hacı.
Ben haklıdan yanayım oğlum, doğrudan yanayım.
Doğru ne? Haklı da alakası yok.
Adama bak.
Oğlum delikanlı gibi söyle.
Ben bir defa korkak taraftan olmam, tamam mı? Ezik taraftan, böyle aciz taraftan olmam hiçbir zaman.
Tamam olma o zaman hacı.
Adam yumruğunu masaya vuruyor, yaparım ederim diyor.
Senin için öyle. Benim için de eziklik senin yaptığın.
Ne?
Böyle ortalık orospusu.
Ne yaptım ya? <laughs>
Başka bir şey. Doğruyla alakası yok. Senin doğru.
Doğruyu söyleyince ortalık orospusu mu oluyorsun?
Senin doğru. Senin doğru.
Doğruyu sen o
Yamyamlara göredir. Sen de bir yamyam olduğun için
Gel
zaman hayatta
tavır oynamalara geçsin.
acı verme.
Başka
hiçbir zaman ortalık
Kelimen yetmiyor kapı
Başka
orospusu olamazsın
Nuri.
dinlemiyorum seni.
çünkü doğru
Dinliyorum seni.
Nuri bırak bırak.
konuşmuyorsun, tamam mı?
Bu şimdi küfretmeye de
Olabilir.
Bu var ya <laughs>
başlar abi. Küfretmeye de başlar.
Tarzım değişti moruk.
hayatta hiçbir zaman ortalık orospusu olamaz çünkü doğruyu konuşmuyor.
Gel şuraya oturalım.
Fark etmez.
Kim hangi taraf böyle yavşıyorsa ona bir şey çıkarı varsa, bir menfaati ondan taraf olur. Tamam kanka sen haklısın.
İşte hayatım boyunca yapmadığım şeyleri söylüyorum.
Hayatın boyunca. Senin hayat felsefen bu lan.
Benim hayat felsefem sınırsız seks abi.
Nedir?
Seks mi? Seks mi? Bak ne dedi ya?
O değil de Luna Park'ın için of çöplere bak ya. Çek çek, nuri çek.
<laughs>
Sınırsız seks değil mi hayat felsefen?
Değil tabii ki lan ben oğlum ben
Sınırsız seks değil mi?
Geldim bir dakika bir dakika.
dindar Müslüman bir adamım.
<laughs> Kıvırmadan
Ben
Arabadan bir dakika bir dakika
sor.
Müslüman bir adamım.
Kıvırma.
Beni böyle şeylerle rencide edemezsiniz.
bir dakika. Arabadan şu Ayvalık
Benim özüm sözüm belli. Allah hepimizi korusun kardeşim.
bu tipte mi? Allah'ını seversen.
<laughs> Tipte ne var?
Kendine bak şöyle bir.
Yazlık yerdeyiz oğlum. Bak dizlerin altında. Bak dizlerin altında hacı.
Ne, Recep Tayyip Erdoğan dönemi.
Cübbeli Ahmet Hoca'nın da dizlerinin altında.
Cübbeli Ahmet Hoca 4 tane karıyı birden götürüyor. Haberin var mı?
Olabilir o.
<laughs>
Ben ona bir
Ha,
Gerçi Idris de aynısını yapıyor.
şey demem.
İdris İdris
idolü işte idolü.
Ben öyle bir şey yapmam. Allah şükür sevgilim var, onu çok severim.
de aynısını yapıyor.
İsmi de Nuray.
<laughs> Tamam, okey Nuray mı?
<laughs> Evet.
Okey, diğerleri duyacak nasıl olsa bunu. <laughs>
Diğerleri yok oğlum. Diğerleri yok. İstediğin yerde yayınla bunu.
Göreceğiz.
Yayınla inanırım bak. Sen ne diyorsun lan?
Moruk bize şeyden bahsetsene. Kızdan.
Benim kız olmadı. Ben
Nergiz'den Nergiz'den.
Yok yok kızdan bahset.
Nuray'ı tanırım doğduğumdan beri.
Bize
Doğduğumdan beri.
Moruk mesajlar falan vardı.
Kaçıncı Nuray bu?
Moruk mesajlar falan vardı mesajları.
Mesaj falan yok telefonda senin oynaması.
Nuray kimin mesajını yakalamıştı telefonda? Osman'ın mı?
Ben tanımıyorum abi.
Osman'ın mesajlarını mı yakalamıştı?
Ben tanımıyorum.
Osman'ı da bir çevir istersen.
Böyle boş muhabbetleri.
Osman sen kime mesaj çekmiştin?
Kime lan?
Nuray Idris Nuray'a demiş ki Osman'ın kız arkadaşı benim telefonumdan mesaj çekmiş falan diye.
Kimidi o?
Öyle bir şey var mıydı Osman?
Ben bilmiyorum. En azından bana da zarflasaydın ben de.